Arkadaşlar merhaba, Sayısal Lira hesabına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzdayız, sizlere video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni gelen bir kargo hakkında bir kutu açma videosu çekeceğim. Bu kutumuz sıra dışı yayınları, yani Cevdet Özsever yayınlarından geldi. Arkadaşlar ilk olarak kitapları göstereyim size, daha sonra kitaplar hakkında konuşayım. Problemler kitabı. Sonra yeni başlayanlar için matematik birinci kitap. Matematik sıfırıncı kitap. Sonra bir tane A Y T edebiyat kitabımız var. Sonra paragraf kitabı. Yine bir paragraf kitabı. Sonra A Y T fizik kitabımız var. T Y T fizik kitabımız var. Daha sonra yeni başlayanlar için tekrardan bir problemler kitabı var. Sonra T Y T beş denememiz var. Daha sonra yine bir A Y T edebiyat deneme kitabımız var. Sonracıma T Y T matematik soru bankamız var. Dil bilgisi soru bankamız var. Sonra T Y T beş denememiz var yine. Sonra A Y T beş denememiz var. Son olarak arkadaşlar bir tane Altın Kılavuz şeklinde bir kitabımız var. Okuma kitabı. Cevdet Özsever yazmış. Teşekkür ediyoruz gönderdikleri için. Arkadaşlar sizlere şöyle bir anlatmak istiyorum. Dil bilgisi kitabımız var. Sıra dışı analiz yayınlarının. Tamamı çözümlü. Konu anlatımı var. Pratik bilgiler var. Sizlere tavsiye ederim. Sonra arkadaşlar T Y T Matematik Soru Bankamız var. seksen liradan kırk liraya düşmüş. Bu da sırada sıra dışı analiz yayınlarından. Arkadaşlar yeni nesil sorular var. Güzel sorular. Tavsiye ederim bakmanızı. Sonra arkadaşlar eşit ağırlıklar için bir tane kitap yollamış, yollamışlar. Ben ne desem bilmiyorum ama sorulara baktığımda güzel sınav sorularına benzer sorular hazırlanmış. Tavsiye ediyorum sizlere. Arkadaşlar yeni başlayanlar için bir tane problemler kitabı koymuşlar. Yeni nesil sıfırdan alıyor. Eğer yeni başladıysanız problemlere temel atmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Sonra arkadaşlar T Y T Fizik'ten sıra dışı analiz yayınlarının gönderdiği bir kitap yine. Bu kitapta arkadaşlar hem konu özetli, konu anlatımlı diyebiliriz. Tamam video çözümlü. Güzel sorulardan oluşuyor kitap. Arkadaşlar yine A Y T Fizik, bu da sıra dışı analiz yayınlarından. Arkadaşlar pratik konu anlatımlı, güncel sorular, her çeşit soru tipi, özgün içerik, yeni müfredat oluşuyor. Sorular güzel arkadaşlar. Konu özetli zaten. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar sıra dışı analiz yayınlarından bin soruda paragraf kitabı var. Kesinlikle çözmenizi tavsiye ediyorum. Ben kullandım. Sonra arkadaşlar Cevdet Özsever yayınlarından bin bir soruda paragraf kitabı var. Bunu da kullanmanızı öneriyorum. Güzel sorularla hazırlanmış yeni nesil sınav ayarında. Yine bir A Y T edebiyat kitabımız var.
Yeni başlayanlar için sıfırdan bir matematik kitabımız var. Arkadaşlar bu kitabın içerisinde konu konu ayrılmış bir kitap. Bu mesela arkadaşlar ilk konular. Sayılar konusuyla ilgili bu kitap. Daha sonra birinci kitap var arkadaşlar. Bu da polinomlara kadar, çarpanlara kadar bütün T Y T'ye ayıran bir kitap. Sıfırdan başlayanlar için çok önemli bir kitap kendisi. En son arkadaşlar problemlerde temel attıysanız, problemlere de muhakeme, mantık, yorum arıyorsanız en son çözeceğiniz problem kitaplarından birisi bu. Soruları çok kaliteli, zorlayıcı soruları var. A L E S, T G S, T Y T tarzı kesinlikle öneriyorum çözmenizi. Arkadaşlar şu denemeleri göstereyim size. Üçlü A Y T denememiz var şöyle fasikül şeklinde. Sonra beşli denememiz var yine Sıradışı Analiz yayınlarından. Son olarak da Cevdet Özsever yayınlarından beşli bir denememiz var. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu kitaplar için, kargo için Cevdet Özsever yayınlarına ve Sıradışı Analiz yayınlarına teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum.